Arkadaşlar merhaba. Ofisyem'in bilançosuna bakacağız. Evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Biz de oradan başlayacağız. Nakit döndürme süresi her iki çeyreğe göre uzamış. Bu uzaması pek hoş bir şey değil. Makulü sıfıra yakın olandır arkadaşlar. Gelelim net işletme sermayesinde açık var mıymış? Evet, açık varmış. Nominal anlamda biraz yükselmiş. Reel anlamda ne olmuş? Reel anlamda da yok. Reel anlamda hafif gerilemiş arkadaşlar. Net borca bakalım. Net borç neymiş? Bir önceki çeyrek 1 milyar 248 milyon net borç varmış. Şu anda 3 milyar 653 milyona yükselmiş. Net borçta nominal anlamda artış var. Reel anlamda da artış var. Artık borç tehlikeli seviyenin üstünde zaten geçmiş. Yani %50'yi geçince ben tehlike diyorum. Burada artık tehlike olmuş arkadaşlar. 102, onu söyleyeyim. Hani bazı şirketler için bunu tolere edebilirim. Yani BIST 30 falan için ama bu şirketler için böyle bir tehlike söz konusu. Borç haddinden fazla aşmış. Nakit akışları, nakit akışları da sıkıntıya girmiş. Yani pozitif ama iyi değil nakit akışı. Sevgili arkadaşlar, yeterli değil. Maddi ve maddi olmayan duran varlık alımında, yani yatırım yapmış mı? Bütün dışına çıkan yok. Yatırım da gözükmüyor. İşte 2023'e 24'e 12'de yapmış 313 milyonluk. Onun dışında şu anda bir ciddi bir yatırım söz konusu değil. Stoklar çeyreklikte %56.75 oranında artmış. Yabancı para pozisyonu artıdan eksiye 304 milyona gerilemiş arkadaşlar. Ancak öz kaynakların %8.5'i kadar ciddi bir şey değil sevgili arkadaşlar. Ben etkinlikleri beğenmedim çünkü nakit akışları başarılı değil. Pozitif ama başarılı değil arkadaşlar. Yeterli değil. Onun için beğenmedim. 100 üzerinden şöyle söyleyeyim. Yani 100 üzerinden 49 diyelim. Öyle çok da kötü de değil. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu sarı zemin neyi ifade ediyor? Herhangi bir çeyreğin kendisinden önce bir yıl önceki aynı çeyrekle performansını gösteriyor. Örneğin 2023 6'da hasılat 622.39'dan 232.70'e %62 düşmüş. 9'da zirve yapmış. Sonra aşağı gelmiş. Biraz toparlamış 3'te. Sonra tekrar vereni yukarı vermiş. Bu da pek iyi bir şey değil arkadaşlar.
Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %232.70 oranda hasılat yaparken şu anda bu oran 117.68'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 129'muş, hasılat her iki çeyrekten aşağı bir performans olmuş. Bakalım Favok'ta ne yapmış arkadaşlar? Favok geçen sene 22.80'den 9.19'a gerilemiş. Bir önceki çeyrek 11.84'müş. Bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Net kâra bakalım. Net kar geçen sene 358'miş. 3.58'miş. Şu anda 5.29. Bir önceki çeyrek 2.82'ymiş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Evet, bakalım bu net kar nereden geliyormuş arkadaşlar? Evet. Evet, yatırım faaliyetlerinden biraz var ama yok arkadaşlar, yani net kar faaliyetlerden geldiğini söyleyebiliriz. Evet, geçelim çeyreklik öz kaynak büyümesine. Çeyreklik öz kaynak büyümesi 10.72, ancak bunun 5.44'ü yeniden değerlendirmeden geliyor. Bu da geçen sene 10.90 olankinden aşağıda, bir önceki eksiymiş zaten haliyle bir öncekinden yukarıda. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen sene 91.1'den 153.1'e yükselmiş. Bir önceki çeyrek 138'miş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Arkadaşlar bu veriler doğru değil. Yani ben kendime yaptığım enflasyonla alakalı bir şey. Onu da size söyleyeyim yani. Veriler yani buraya aldanmayın. Böyle bir şey yok. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bakalım. 5 yılın 12 en düşük FK'sı 12.88'miş. Şu anda 15.72, en düşüğünün 1.22 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.72'ymiş. Şu anda 2.33. O da en düşüğünün 1.36 katı. Fiyat bölü <clears throat> hisse başı öz kaynak getirisi 6.15 ki 2'nin üstünde ben pahalı diyorum. Halka açıklığı 16, halka açıklığının tamamını almak için gereken para 1 milyar 335 milyon, büyük bir para değil. Dolayısıyla cambazların girip cirit atacağı bir hisse dersek yanlış olmaz. Fiyat hareketine bakarsak 113 lira zirvesi, zirvesinden %49.51 aşağıda. Bir yıl önce 38 liradan alan adam para kazanmış, buradan alan para kazanmış, buradan alan para kazanmış, buradan alan para kazanmış. Zirve hariç bir yıl içerisinde nereden alırsa alsın yatırımcı para kazanmış. Şimdi de 57.05. Bakalım buradan alan da para kazanabilecek mi arkadaşlar? Buraya kadar etkinliklere baktık, faaliyetlere baktık. Ama bunların hepsi geçmişte kaldı arkadaşlar. Biz geçmişi değil, geleceği satın alırız. Gelecekle ilgili bir çalışma yapmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Elimizde hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verisi ve bunların eğilimleri var. Bütün bunları Excel'e kaydedince Excel sizin adınıza zaten bir tahminde bulunuyor arkadaşlar.
Bakalım bir önceki tahminde ne kadar yanılmışız ya da tutturmuşuz ona bakalım. Ben 25.52 bekliyormuşum. Benim beklentimden %4.1 daha aşağı gelerek 24.49 gerçekleşmiş. Ben de bunu bilmişim biliyorsunuz. %10'u geçmeyince bilmişim diyorum. Şu anda defter değeri 24.49. Ben de 28-26 bekliyorum. Muhtemelen bunu da tutturacağım. Az bir şey daha aşağı gelebilir. 28 gelebilir. Çok da önemli değil. Sevgili arkadaşlar. Fiyat 57.05 benim bulduğum şu anki bugünkü değer 24.45. Bilanço değerim yani 78 gün sonraki değerim de 32.09. Dolayısıyla evet bilanço çok tukaka edilecek bir bilanço değil. Aşırı derecede borçlu ama yani borç sorunu var. Ancak değeri yüksek arkadaşlar. Yani bilançoya şöyle söyleyelim. Bilanço iyi diyebiliriz. Yani 100 üzerinden 60 diyebiliriz. Ama fiyat cazip değil arkadaşlar. Niye peki 24 lira değer çıkıyor? Arkadaşlar çok basit. 24.49'u bir önceki çeyrek tutturmuşuz. Şimdi tutturma ihtimalimiz var. %15.40'la çoğaltırsak 78 gün sonraki kazancınız 3 lira 22 kuruş olacak. Ama bu 3 lira 22 kuruş kazanmak için siz gidip 24 lira mı veriyorsunuz? Hayır, 57 lira veriyorsunuz. İşte bu 57 lirayı %11.75'te faize koysanız 78 günlük kazancınız 5 lira 73 kuruş olacak. Dolayısıyla bu bundan fazla değil mi arkadaşlar? Evet, bu bundan fazla olduğu için bu şu anda değer yatırım için cazip değil. Faiz daha iyi gözüküyor. Bu nedenle fiyatın aşağı gelmesi bir denge noktasının oluşması lazım. Burada şu iddiada değiliz. Yani fiyat 24 liraya gelir, işte 60 liraya gitmez, 70 liraya gitmez. O öyle söylemiyoruz. Beni de fiyat ilgilendirmiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Fiyatla ilgilenmiyorum. Mesela benim fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum arkadaşlar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, fiyat ve alternatif yani faiz kazancı. Bütün bunların hepsinin korelasyonu sonucu çıkan matematiksel işleme ben değer diyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bilanço iyi ancak fiyat değerin üstünde. Bu nedenle ben şu anda yatırım yapılabilir, faize karşı daha fazla kazanacağınız bir bilanço görmüyorum. Bu nedenle ben olmamış diyorum. Yani olmuş da bilanço olmuş da <laughs> fiyat olmamış. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.